Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta Büyükşehir Belediyesi personelinden oluşan "Sevgi Timi", kentteki depremzede ihtiyaç sahipleri başta olmak üzere yaşlı ve engelli bireyleri yalnız bırakmıyor.
Ayşe teyze, ne yapıyor, nasılsın?
Allah'ım iyiyim kızım Allah'ım.
Ali amca sen?
Allah'a şükür biz de iyi.
Allah'a
İyi, Allah'ım iyilik,
Bakıyorlar.
şükür.
rahatlık versin.
Belediyemiz de bakıyor.
İyiler şükür.
Sosyal hizmet uzmanları tarafından yapılan saha çalışması sonucu tespit edilen afetzedeler başta olmak üzere ihtiyaç sahibi yaşlı ve engellilere çeşitli destekler sunuluyor. Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nce bu kapsamda hayata geçirilen Manevi Evlat Projesi kapsamında belediye personelinden yirmi bir kişilik "Sevgi Timi" oluşturuldu. Alo yüz elli üç Çözüm Masası'na gelen ihbarları değerlendiren, uzman ekiplerce belirlenen adresleri ziyaret eden "Sevgi Timi", gerekli temizlik çalışmalarını yaparak haneleri yaşanabilir hale getiriyor. Ziyaret ettikleri evlerde kişisel bakımlarını yapamayacak durumdaki vatandaşlarla özel olarak ilgilenen özel ekip, çamaşır ve bulaşıklara kadar yıkayıp bireylerle bir süre sohbet ettikten sonra tekrar randevulaşarak evden ayrılıyor.
Müdürlüğümüz kapsamında Manevi Evlat Projesi içerisinde yapmış olduğumuz hizmetlerden bir tanesi de e, temizlik hizmeti. altmış beş yaşını doldurmuş, evinde yalnız yaşayan, e, temizliğini yapabilecek güçte olmayan kıymetli büyüklerimize e, bu temizlik hizmetinden e, rahatlıkla faydalanabilmektedirler. Ekiplerimiz e, düzenli periyotlarla kıymetli büyüklerimizin evine gelip e, evlerinin temizliğini gerçekleştirmektedirler. Ev temizliğini yaparken aynı zamanda onlara bir evlat yaklaşımıyla sevgi ve muhabbet göstererek onların yanında olup hem yalnızlıklarını gidermek için sohbet etmektedirler hem de temizliklerini gerçekleştirmektedirler.
Vallahi beş oğlan beş kızıydı. Birini Allah aldı geri aldı.
Merkez üssü Kahramanmaraş depremlerinden önce biz üç yüz elli yaşlımıza hizmet verirken bu sayının giderek arttığını görüyoruz. Evinde yalnız yaşayan yaşlılarımızın sayısında, çocuklarını kaybeden yaşlılarımızın sayısında büyük bir artış yaşandı. Biz de Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör öncülüğünde yaşlılarımızın refah seviyelerinin artması, mutlu, mutlu olmaları ve her türlü ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Bundan sonra da hizmetlerimiz artarak devam edecektir.
Evet.
Allah'ım devletimize yoksuzluk vermesin oğlum.
Belediyemize de, belediye.
Hepimize, belediyemize, hükümetimize. Allah'ım razı olsun, memnunum.
Allah razı olsun. Belediyemizden de, bütün devletimizden de, milletimizden de hepsinden memnunuk. Allah yemeğimiz de geliyor belediyeden. Her şeyden memnunuk. Ayaklarına sağlık. Gelip temizleyip gidiyorlar.
Hadi Allah'a ısmarladık teyze. Allah'a emanet.
Ha, yürü bak, yürü bak, yürü, yürü.
Sen de emanet olun, ayağınıza sağlık.
Hadi görüşürüz.
Güle güle gene buyurun gene gene.
Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi Ali amca.